Sormadan da edemiyorum. Ne olacak şimdi senin o alt kattaki günahkar kiracıları ne yapacaklar? Hı?
Ne yapacaklar Osman Bey? Gerçek ortaya çıkınca herkes bir yerde rahatladı. Olan Aslı'ya oldu tabii. Günlerdir odasından çıkmıyor kızcağız.
Çıkmaz tabii. Ben olsam odadan değil evden dışarı çıkmam.
Bakıyorum da siz Aslı'yı pek bir tutuyorsunuz bu aralar.
Tutarım tabii. Ben şimdiye kadar ağzımı açıp bir laf söyledim mi ona? Ha? Babası hapiste. Ablasının kırdığı ceviz belli. Annesi de gündelikçi. Bütün bunların içinde kızcağız çalışmış, didinmiş, tıp fakültesinin sınavlarını kazanmış. Helal olsun.
Ha, görürsünüz. Öyle saf saf ortalarda dolanırken biraz zor bitirir tıbbı mıbbı.
Hah, çok haklısın kızım. Tıp fakültesi saflık, asalet yeri değil. Şeytanlık, fesatlık müessesesi değil mi? Sen onu bırak da kendi hayatına bak Mine Hanım. Sınavlardan ne haber? İlk notlar nasıl?
İyiyim, çalıştık ya. Öyle yavaş yavaş açıklanıyor.
Günaydın.
Günaydın kızım. Nasıl Mine'nin odası, beğendin mi?
Ben iyiyim de valla. Efe de aradı sordu şimdi. Bu Aslı'yı ne yapacağız? Yani odasından çıkmayacak mı bugün yine?
Günaydın.
Ben çıkıyorum. Önemli mi anne?
Senin çıkmandan daha önemli ne olabilir kızım? Hepimiz günlerdir kahrolduk. Okula gidiyorsun inşallah artık, değil mi?
Tabii ki okula gidiyorum. Ablam arkadaşlarımın babalarıyla ilişkiye giriyor diye eve kapanıp hayatımı karartacak değilim.
Ablan çok üzülüyor be kızım. Hadi odanızı ayırdın. Kardeşim bir daha yüzüme bakmayacak mı diye kahroluyor.
Haklı tabii. O ne yaparsa yapsın insanların yüzüne rahatça bakabiliyor. Biz onun kadar olamadık. İzninle ben çıkıyorum anne.
Ne bekliyorsun ki? Boynuna sarılıp gül oynaya sana kahvaltı falan hazırlamasını mı?
Evet, Orta Doğu'nun ve Balkanların en nefis omleti geldi. Leman Hanım'ın kızarmış ekmekleri vardı. Nerede kaldı çocuklar?
Geldi şefim. Sıcak sıcak. El yakıyor vallahi. <laughs> Kraliçelerin başka bir emri yoksa ben de okula gitmek için müsaadenizi rica ediyorum.
Git tabii canım, geç kalma okula.
Tamam o zaman çantamı alayım, öpücük hemen geliyor.
Anlaşıldı ortak.
Doktorun bile bu kadar çabuk iyileşiyor olmana şaşırdı Leman'cığım. Yani Deniz de ben de senin bu gücüne hayranız. Bir de şu eski neşen yerine gelse.
Benim eski neşem Alsancak vapuruna benzemiyor Murat. Öyle hemen gelmesi mümkün değil. O çocuğu 7 gün 24 saat karnında taşıyan sen değildin. İçimde öyle büyük bir boşluk var ki. Bunu anlayabileceğini bile sanmıyorum.
Anneciğim ilaçlarını saatinde alıyorsun, tamam mı? Tamam değil mi baba? <laughs> O zaman içim rahat rahat okula gidebilirim ben. Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Güle güle.
Şimdi bunlar Aslı'yla görüşüyor mu?
Ne görüşmesi Leman? Yani günlerdir Deniz'in telefonla çıkmıyormuş bile Aslı.
Ha bizimki de arıyormuş yani.
Leman'cığım, bu çocuklar birbirlerini seviyorlardı. Yani biraz zaman tanı Deniz'e.
Benim zaman falan vermeme gerek kalmamış. Baksana utancından kendi telefonlara çıkamıyormuş. Zaten yakında hiçbir telefona çıkamaz hale gelir.
O niye?
E kim bilir? Baksana ablası arkadaşlarının ailelerinden birileriyle birlikte olmaya alışık nasıl olsa. Belki de şimdi Efe'nin abini ayarlıyordur. Olamaz mı?
Canan'ın hamile olduğunu duyunca pes demiştim ama yani şimdi Murat abinin de işin içinde olması yok artık dedirtecek cinsten.
Vallahi kimseye ayıplama birader. Bak yarın öbür gün sen de evleneceksin. Hatta çoluğun çocuğun olacak. Büyük konuşma istersen.
Efe. Ya kusura bakma ama sen şimdi bize niye geliyorsun?
Ya niye geleceğim? Kaç gün oldu bir davetiye beğenemediniz ya. Bugün o iş hallolana kadar siz nereye ben oraya.
Ya ne demek siz nereye ben oraya Efe ya? Senin göbeğini bizimle mi kestiler Efe?
Göbeğimiz değil de hatırlarsan sünnetimiz beraber yapılmıştı birader. Hani ayıptır söylemesi kardeşiz ya.
Efe.
Ya niye anlamıyorsunuz arkadaşlar ya? Yani siz evlenip annemler de Urla'ya dönmeden bana rahat yok İstanbul'da ya. Yani ne sevgilimle görüşebiliyorum ne ticaret hayatında gönlümce faaliyet gösterebiliyorum ya.
Ha şimdi yani bizim davetiyeler basılıp düğünümüz yapılınca senin de hiçbir problemin kalmayacak yani. Öyle mi Efe?
Aynen öyle yengeciğim.
O zaman abinin düğünden sonra da annem babam bizimle kalsın dediğinden haberin var mı?
Ne? Yani niye kendi ocağın dahil herkesin ocağına incir ağacı dikiyorsun anlamıyorum ben.
Efe uğraşma oğlum benimle. Bak bizim düğünümüze kadar kendine iyi bir iş buldun buldun. Yoksa babamlar seni Urla'nın güzel deniz manzaralı şen bir dershanesine yazdırıyorlar, haberin olsun, tamam mı?
Of. Of of.